Trump darbeye mi hazırlanıyor? Amerika'da demokratların dillendirdiği iddia bu. Neden diyeceksiniz? Çünkü Trump seçimi kaybetti. Yüksek mahkemeye ciddi bir güveni vardı ama oradan umduğunu bulamadı. Biden zaferini ilan etti. İtiraz süreci devam ediyor Trump'ın ama açıkçası yüksek mahkemeden çok da fazla umut yok Trump adına. Evet, Trump ve Trump'ın destekçileri de bunun farkında. İşte o itiraz süreci devam ederken Trump geri kalan bu iki aylık topal ördek olarak da tanımlanan başkanlığının son sürecinde çok çarpıcı hamleler yaptı. Aslında gider ayak bazı isimleri görevden alması bekleniyordu. Ama o aldığı, kovduğu isimler tamamen Pentagon'da yoğunlaştı. Trump, Amerika Savunma Bakanı Mark Esper'i görevden aldı. Esper'i kovdum diye de bir tweet attı. Saatler sonra Amerika'nın Suriye özel temsilcisi James Jeffrey'nin de istifasını kabul etti. Bunun hemen akabininde şunu gördük. Trump, Pentagon'un tepedeki tüm yönetim kadrosunu da değiştirdi. Savunma Bakanı'nın yanı sıra Güvenlik Politikaları Müsteşarını, Savunma İstihbarat Müsteşarını ve Bakanlık Özel Kalem Müdürünü kovup yerine yeni isimler atadı. Trump, Savunma Bakanı Mark Esper'in yerine eski bir askeri savunma bakanı olarak atadı. Christopher Miller, Afganistan ve Irak işgallerinde Amerikan askeri olarak bölgede görev yapmıştı ve o isim Trump'a da yakın birisi olarak biliniyordu. Trump onu iki aylığına Savunma Bakanlığı koltuğuna oturttu. Peki Trump'ın Pentagon'u tepeden tırnağa bu şekilde değiştirmesi ve hatta demokratlara göre Pentagon'u tepeden tırnağa kendine yakın isimlerle dizayn etmesi ne anlama geliyor? Trump'ın bu son dönemde yaptığı Pentagon'daki bu değişim Amerikan Savunma Bakanlığı'nı biraz zayıflatıyor açıkçası. Bununla birlikte e, kovduğu isimlerin yerine atananlara baktığımız zaman da Trump Pentagon'da ve ordu içerisinde kendine yakın isimleri göreve getirerek kendisini de güçlendirmiş oluyor. Peki başkanlık sürecinin artık sonunda topal ördek diye tanımlanan bir noktada Trump sadece iki aylığına Pentagon'daki bu değişimi neden yaptı? Pentagon'da kendine yakın isimleri atamak Trump'a ne gibi bir fayda sağlayacak?
Bazı ihtimaller var ortada dolaşan iddialar. Trump gücü, askeri gücü kendine toplayarak bir intikam almaya çalışıyor olabilir. Nedir bu? E, Mark Esper'i kovdu. Suriye özel temsilcisinin istifasını kabul etti. Yani Pentagon'un Suriye ile ilgilenen gözü kulağını ortadan kaldırdı. Bunun anlamı geliyor. Obama dönemindeki Amerika'nın Suriye politikası ve özellikle de P K K P Y D projesi bu iki aylık geri kalan dönemde zayıflatılabilir Trump'ın bu hamleleriyle. Onun dışında Trump e, yine Pentagon'u Afganistan'dan asker çekmeye, Afganistan'dan tamamen çekilmeye zorlayabilir bu süreçte. Bir diğer ihtimale gelince Demokratlar Biden dönemiyle birlikte onların en zorlu sınavı aslında yine Çin olacak. Ama Çin'le tabii direkt savaşmak değil de Çin'e sopa göstermeyi ihmal etmeyecektir Biden yönetimi. Burada da askeri unsurlar ön plana çıkacak. İşte Trump'ın Pentagon'daki e, demokrat e, tayfayı zayıflatarak e, Biden göreve geldikten sonra Çin karşısında askeri anlamda biraz e, daha zayıf olmasını hesaplıyor, planlıyor. Bu şekilde de Biden yönetiminden bir intikam alma yoluna gitti deniliyor Trump'ın bu hamleleri için. İlk üç ihtimal Amerika'nın dış politikaları ile ilgili Suriye, Afganistan ve Çin'e yönelik olası askeri operasyonlar, opsiyonlar, bunlarla ilgili ihtimallerdi. Dördüncü iddia ise Trump'ın Pentagon'daki değişimle direkt Amerika Birleşik Devletleri içerisinde darbe yapacağı iddiası. Trump'ın darbe yapacağı iddiasını demokratlar dilden dile dolaştırıyorlar. Bu dedikoduyu Washington'da, sokakta iyice yaydılar. Dönelim on bir Haziran'a. on bir Haziran'da Joe Biden başkanlık süreciyle ilgili daha aylar olmasına rağmen bir açıklama yapmıştı bir televizyon programında ve demişti ki ben kazanırım ama Trump kaybeder, fakat Trump Beyaz Saray'ı terk etmeyebilir. İşte o aşamada da Trump'ı görevden almak askere düşer. Eğer Trump Beyaz Saray'dan gitmezse ordu müdahale eder, asker Beyaz Saray'a girer ve Trump'ı oradan indirir demişti. Bugün Trump Pentagon'u tepeden tırnağa değiştirip askeri karar mercilerini kendine yakın isimlerle donatarak işte o Biden'ın on bir Haziran'daki e, iddiasının önüne geçmeye hazırlanıyor diyenler var. Yani Biden ne demişti? Trump kaybedecek ama gitmeyecek. O gitmezse ordu onu oradan indirir demişti. İşte bugün de Trump'ın Beyaz Saray'dan ayrılmayacağını söylüyorlar. Ordu müdahale etmesin diye de Trump'ın ordunun üst kademesini, Pentagon'un üst kademesini kendine yakın isimlerle dizayn ettiğini öne sürüyorlar. Bu şekilde Trump Beyaz Saray'dan inmezse, kendi isteğiyle gitmezse onu oradan indirecek bir askeri güç de ortada olmayacak. Demokratların iddiası tamamen bu şekilde.
Bu iddianın bir de ikinci kolu var. O da Trump'ın kendine yakın askerlerle direkt darbe yapması, Amerika'da demokrasiyi askıya alması ve Biden'ın Beyaz Saray'a e, girmesini engelleyerek kendinin başkanlığını devam ettirmesi. Bunu da askeri bir müdahaleyle, yani darbeyle yapma ihtimali. Demokratlar asıl işte bu iddianın üzerinde duruyorlar. Bu iddiayı Amerika'nın en köklü yayın organlarından birisi Nation dergisi çok açık bir şekilde dile getirdi. bin sekiz yüz altmış beş yılından beri yayında olan ve haftada bir yayınlanan Nation dergisi liberal bir çizgiye sahip, demokratlara yakın bir yayın organı. İşte o dergide kelimesi kelimesine Trump'ın darbe yapacağı resmen iddia edildi. Şöyle bir başlık atıldı. Sadece intikam mı yoksa daha kötü bir şey mi? Yani Trump Savunma Bakanı Esper'i görevden aldı. Peki bunun arkasında ne gibi bir plan var? Suriye'den çekilme, Afganistan'dan çekilme, yani Biden'ın elini askeri olarak zayıflatmak gibi bir intikam mı var? Bu ihtimaller sıralanıyor haberde. En sonunda deniliyor ki hani bunlar olsa yine iyi ama daha kötü bir şey daha var. Daha kötü bir ihtimal de var. O da Trump demokrasiyi askıya alacak ve bu askerlerle darbe yapacak. Nation dergisinde yayınlanan bu iddia Amerika'da demokratlara yakın neredeyse tüm yayın organlarında da yayınlandı. Ve demokrat senatörler bilhassa Washington'da bu iddiayı dilden dile dolaştırıyorlar. Washington'ın sokaklarında Trump darbe yapacak dedikodusu iddiası artık daha yüksek bir sesle dile getiriliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.